Arkadaşlar selam. Bugün sizinle beraber bir günümü izleyeceğiz. Ben de sizinle beraber video izleyeceğim ve <laughs> yorumlayacağım. Bir günümü beraber yaşayacağız. Hepinize iyi seyirler. Evet, burada yatağımı topladım. Tabii saat on bir diyor ama dokuz buçukta kalktım. Yaklaşık <laughs> iki saat telefona takıldım. Tabii de bugün on dört Şubat. Evet. Çok büyük bir anlam ve önemi var. Ama gördüğünüz gibi yok. <laughs> on dört Şubat olduğu için anlamlı bir düşünceler. Tabii orada saç farkımı da görmüşsünüzdür. Çok hızlı geçtik ya. Evet kardeşim. Daha yeni topladığım yatağımı tekrar dağıttı. Şöyle bir başkent manzarası. Çok güzel abi. Kardeşimi seviyorum burada tabii. Günün vazgeçilmesi. İyi ki bir küçük kardeşim var. Çok seviyorum o da. <laughs> Burada metremi göstermişim. Çünkü içine kaçtı maalesef. Bunu ben boyumu falan ölçmek için kullanıyordum. Böyle boşa gitti yani. Bir kardeş pozlaması. Burada Godzilla versus. Kong filmi çıkacak yirmi altı Mart'ta. Onun fragmanını izliyoruz. Bizi çok etkiledi fragman. Bir hem Godzilla hem de Kong olmasa da yani bir Godzilla hayranı olarak bizi etkiledi. Bu arada bilgisayarımın ekranı da çok temiz değil mi? Evet. Burada her gün olmasa da birçok gün <laughs> birçok gün spor yapıyorum abi. Şınavımı, mekiğimi eksik etmiyorum kesinlikle. Evet. Evet, çok güzel abi. beş. beş oldu mu? altı. yedi. Çok güzel. Abi bunu da yapabilirsiniz. Bu kesinlikle <laughs> hem güne zinde başlıyorsunuz hem de göğüsleri ve kolları çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Bu arada her gün yapmıyorum kesinlikle. Üşendiğim çok zaman oluyor. Spor salonu elimi de dondurdum. Kış şartlarında gitmemek için ama inşallah Mart'ta baharın gelişiyle yeniden spor salonuna gideceğim. Tabii burada evde ekmeğin olmadığını bildiriyor annem ve ben ekmeği almak için hazırlanıyorum. Yalnız orada çok cool bir poz vermişim ya aynaya. Tabii su içmesem olmaz çıkmadan önce. Oh, yarasın. Çıkıyorum abi. Ve bu arada çıkarken ha bir de elime annem bidon tutuşturdu bunu at diye. Burada çıkarken o kadar üşeniyorum ki yani gerçekten bir hafta sonunda böyle dışarı çıkmak, hem karantina falan var ve yasak zaten, görüyorsunuz sokaklar bomboş. Çıkmak o sabah, daha doğrusu sabah değil aslında saat on bir falan on iki olmuştur hatta ama çıkmak beni gerçekten yoruyor. Bu arada o gösterdiğim yer çiçekçinin önü bizim mahalledeki ve bugün on dört Şubat. Evet, burada diyorum vay be. <laughs> Ekmeğimi alıyorum bakkaldan. Evet, mekana dönüş yapıldı.
Mükemmel bir kahvaltı sofrası. Bu arada kupadaki ayrıntı dikkatleri çekiyor. Nutella falan. Burada araştırma yapıyorum. Genel olarak günlük araştırma yapmayı severim. Ciddiyim bu arada bu konuda. Tabii ilgimi çeken konularda. Özellikle askerlik ve ordu olmak üzere. YouTube'da takılmaya geçiyorum. Netflix. Aslında günümün büyük bir çoğunluğunu bilgisayarda geçiriyorum ama aslında bunu değiştirmem gerektiğini biliyorum. Burada da anime izliyorum. Akame ga Kill yeni başladığım bir anime. Şu ana kadar iyi gidiyor. Beğendim abi. Akame ga Kill sıkınca iftarlık gazoza geçiyorum. Bu da daha önce izlemiştim bu filmi ve beni ben sevmiştim yani. O yüzden bir tekrar açayım izleyeyim dedim beş on dakika. Tabii o gün de Galatasaray'ın, o gün demişim bugün zaten. Galatasaray'ın maçı vardı ve Galatasaray'ın maçı tabloda gördüğünüz üzere biz lideriz ama gerçi şu anda değiliz bu ses kaydını yaparken. Galatasaray'ın maçının sonucu bizi de etkileyeceği için bir Galatasaray'ın maçını izlemek istedim. Çünkü Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe aynı puanla sayılırdı. kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz ve kesinlikle herkesin maçı birbirini etkiliyordu ve ben de bilgisayardan kaçak olarak <laughs> burada maça biraz göz atıyorum. Tabii Galatasaray iki bir yeniyor Kasımpaşa'yı ve liderliği elimizden alıyor. Aslında liderliğe ortak oluyor diyelim. Kardeşim Uncharted oynuyor burada PlayStation'dan. Burada bir çöküntüye giriyorum çünkü ne yapacağıma karar veremiyorum. Bütün gün boş ve sıkılıyorum. Ve ben de <laughs> evimizin balığını inceliyorum abi.
Eğer yapmışsın.
Sıkıntıdan. Sonra tekrardan Akame ga Kill'e dönüyorum. Ve bir süre sonra o da sıkıyor. Tekrardan ne yapacağımı düşünüyorum. Ne yapsak ne yapsak. Bütün gün evdeyiz. Ve puan durumunu inceliyorum. Görüldüğü üzere Galatasaray'la beraber liderliği paylaşıyoruz. İstanbul'daki kar haberlerini izliyorum ve ben bu haberleri izlerken Ankara'da tek <laughs> bir tek dahi kar yok.
Kar yağışı Çanakkale'de de şiddetliydi.
Keşke yağsa. Ama aslında yağacak kadar da yağdı yani. Ondan sonra akşama doğru LoL geçiyorum. Dereceli atasım geliyor. <laughs> Dereceli bir maç. Tabii ki değişmez duom Samet'e haber veriyorum, veriyorum ve hemen geliyor. üç maç dereceli atıyoruz ve üçünü de kaybediyoruz arkadaşlar. <laughs> Burada ürünlerimi falan ayarlıyorum. Garen oynayacağım galiba. Evet. Yüce Kral Garen. Değişmez LoL Doğum. Lego Mouse. Bu maçtan sonra Fiora oynuyorum ve bu maçı da kaybediyoruz. Saatler on biri çeyrek geçiyor ve benim için artık günün sonu.